Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda Ova Traktör Şanlıurfa'da satılan New Holland T T elli beş B bahçe tipi traktör hakkında bahsedeceğim ve fiyatı hakkında net bir bilgi paylaşacağım. Arkadaşlar bu traktörü gördüm ve sizinle de paylaşmak istedim bu traktörün özelliklerini. Bilindiği üzere iki çeker elli beş beygirlik bahçe tipi bir traktör. Görmüş olduğunuz traktörün modeli iki bin on model. Çoğu videomuzda şu soru soruluyor, video, traktör nerede diye. Bu traktör Şanlıurfa'da arkadaşlar. Ee, boya hatasız, boyasız, tek elden kullanılmış bir traktör. New Holland T T elli beş B bahçe tipi bir traktör. Bu videoyu sizinle paylaşmak istedim ve tabii ki son videonun sonuna geldiğimizde de video fiyat hakkında bilgi vermek istiyorum. Görmüş olduğunuz traktör dört yüz otuz bin T L arkadaşlar. Videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.